Merhabalar, I-Uyum'da bugün I-Uyum'un kurulum konusunu ele alacağız. I-Uyum'un kurulum işlemini gerçekleştirebilmek için I-Uyum kurulum sihirbazını çalıştırdıktan sonra SQL sunucu adı, kullanıcı adı ve parolası girilir. I-Uyum'un veri tabanına standart olarak uyum veri tabanı adı verilmektedir. Aşağıdaki kaydet butonuyla I-Uyum'un uyum veri tabanını oluşturmuş oluyoruz. İleri doğru iki ok butonuna tıklayarak I-Uyum SQL bağlantıları ticari program bağlantılarına kopyalanabilmektedir. Kurulum yapacağımız ticari program türünü seçiyoruz. Ticari programımızın veri tabanını seçiyoruz. Kaydet diyerek ilerliyoruz. Firma bilgilerinin doldurulabilmesi için öncelikle firma seçimini gerçekleştiriyoruz. Firma seçimini gerçekleştirdikten sonra dönem seçimini gerçekleştiriyoruz. Firma ve dönem seçimini gerçekleştirdikten sonra firma bilgilerinin getirilebilmesi için sunucu firma bilgisi getir butonuna tıklayarak web servis kullanıcı adı ve parolamızı giriyoruz. Kontrol et butonuyla firma ünvanımızın karşımıza çıktığını görüyoruz. Kaydet ve kapat butonuna tıklayarak aktivasyon işlemi sırasında doldurulan firma bilgilerinin burada listelendiğini görebilmekteyiz. Firma bilgilerinde değişiklik veya yanlış bir işlem gerçekleştirdiğimizde firma bilgilerimizin tekrar getirilebilmesini sağlayabilmek için sunucu firma bilgisi işle butonuna tıklayarak tekrar eski bilgilerini bu ekrana getirebilmekteyiz. Firma bilgilerimizi doldurmak istediğimiz alanları doldurduktan sonra ilerliyoruz. Firma adres bilgilerinin yer aldığı bu bölümde eksik veya doldurmak istediğimiz alanları doldurarak ilerliyoruz. I-Uyum'un genel parametreler ekranının bir kısmını görüyoruz. İlerliyoruz. Birim eşleşmeleri ekranını görüyoruz. Birim eşleştirmeleri ekranını görüyoruz. İlerliyoruz. Faturalarımızın tasarımı mevcutsa tasarımlarını bu ekrandan ekleyebilmekteyiz. Fatura tasarımını kurulum işlemi bittikten sonra programımızın içerisinden de ekleyebilmekteyiz. İleri butonuna tıklayarak ilerliyoruz. Fatura numaralandırılması ekranında fatura sayacı i-uyumdan alınacaksa fatura serileri belirlenir. Fatura tagını, son belge numarasını, belge türünü ve firma mali dönem yılını giriyoruz.
Fatura serilerimizi belirledikten sonra ilerliyoruz. Kullanıcı bilgilerimizin burada listelendiğini görüyoruz. Kurulumu tamamla butonuna tıklayarak kurulum işlemimizi tamamlamış oluyoruz. I-Uyum'da I-Uyum kurulum konusunu ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.